Kesim yaptık. Kesimden sonra delme işlemine geçti. Şimdi biz burada bir meşgul olacaksınız. Kesmiş olduğumuz ara parçaların delme işlemini Kadir ve İbrahim gerçekleştirecek. Biz montaja geçeceğiz, tamam mı? Montaja geçeceğiz. En son olarak da montajda yapmış olduğumuz parçaların boya işlemlerinde siz ikiniz ilgileneceksiniz, tamam mı?
Okulumuzda mobilya ve iş mekan tasarımı alanı ile metal teknolojisi alanı döner sermaye çalışmalar kapsamında üretim yapıyoruz. Okulumuz 2023 yılında yaklaşık 5 milyon TL'lik bir ciroya sahip oldu. Bu üretim kapsamında hem öğretmenlerimize hem de öğrencilerimize maddi konuda destek olmaktayız. Bu kapsamda ortalama bir öğrencimiz 6 ay boyunca 7000 TL'ye yakın bir maaş aldı. Genelde devlet kurumlarının ofis mobilyalarını, okul sıralarını, sınıf dolaplarını, devlet kurumlarının misafirhanelerinin tasarım ve üretimini gerçekleştirdik. 16. Tapu Bölge Müdürlüğü'nün Elazığ merkez olmak üzere Malatya ve ilçeleri, Tunceli ve ilçeleri, Bingöl ve ilçeleri olmak üzere bütün ofis mobilyalarının hem tasarımını hem de üretimini gerçekleştirdik öğrencilerimizle beraber. Bakanlığımızın, Milli Eğitim Müdürlüğümüzün ve Okul Müdürlüğümüzün vermiş olduğu destekle makine ve teçhizat olarak gerçekten piyasayla yarışabilecek bir konumdayız. Ekipman ve donanım olarak çok iyi bir durumdayız. Öğrencilerimiz bu çalışmalar kapsamında hem el becerilerini hem meslek tecrübelerini geliştirmekte ve okulumuzdan mezun olduktan sonra piyasada rahat çalışabilecek şekilde yetiştirilmektedir. 2019 yılında bakanlığımızın yayınlamış olduğu 17 nolu sayılı genelge ile okullarımız ve devlet kurumlarımız herhangi bir limit sınırı olmadan, ihale koşulları olmadan okulumuzda direktmen mobilya ihtiyaçlarını, sıra ihtiyaçlarını, ofis mobilyalarını temin edebilirler. Bu anlamda okullarımız bizden destek isterlerse biz her anlamda okullarımızın yanındayız. İnşallah %51 artırımla 7,5 milyon ciroyu hedefliyoruz. Eğer okullarımız ve devlet kurumlarımızdan bize bu destek gelirse biz üretimde gece gündüz demeden çalışarak devlet kurumlarımıza hizmet vermekten onur duyarız.
Döner sermaye kapsamı altında biz burada sıra üretiyoruz. Kendi okulumuza ve diğer okullara. Bundan hem el becerimizi geliştiriyoruz hem de yanı sıra harçlığımızı çıkartıyoruz aylık. Onun yanı sıra işte okulumuza bir katkı olarak, bir ad duyurma olarak bunları yapıyoruz. Öğrettiklerimi, hocalarımızın bize öğrettikleri çok işe yarıyor. Kaynağı el becerimiz gelişti, iyice şey olduk. Öğrendik bu işi, kapsadık. Yani okulu bittikten sonra istediğimiz kaynak yerinde girebiliriz.
Burada okullara, kuruluşlara burada mobilya ve ofis mobilyaları yapıyoruz arkadaşlarımızla birlikte. Burada döner sermaye kapsamında çalışıyoruz. Aylık 7000 TL civarı alıyoruz. Bu döner sermaye kapsamında hem okul harçlığımız çıkıyor hem ailelerimize katkıda yardımla bulunuyoruz. Yani burası sürekli çalıştığımız için adeta bir fabrika gibi. Yani burada geliyoruz, çalışıyoruz. Hocalarımızla, arkadaşlarımızla birlikte sürekli çalışıyoruz burada.
Abi hoş geldin.